TRAKYA'DA Gazze için Sessiz Çığlık etkinliği düzenlendi. Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ'da İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü soykırıma, Filistin'de yaşanan insanlık dramına dikkati çekmek ve Özgürlük Filosu Koalisyonu'na destek amacıyla Gazze için Sessiz Çığlık etkinliği düzenlendi.
İnsanlığını kaybetmeyen herkesin zinciridir.
Başkanları bu tarafıma gelsin. İlçe başkanları bu tarafıma. Yok, önce girelim.
Hayır hayır, böyle sadece bu kadar.
Desen ayarlayana
Sadece bu kadar.
Duvarlara kanla yazılmış isimler. Bir annenin, bir babanın yitik hayali. Bir çocuğun hiç göremeyeceği baharı. Bir bebeğin hiç yaşayamayacağı çocukluğu. İşte bu acının adı Gazze. Bugün kadınlar olarak Gazze'nin sessiz çığlığına ses olmak için el ele verdiğimizi tüm dünyaya göstermek adına meydanlardayız. Bugün 81 ilde kurduğumuz bu zincir, Gazze'de evlatlarını kaybeden anne babaların zinciridir. Öksüz, yetim bırakılan çocukların zinciridir. Ve insanlığını kaybetmeyen herkesin zinciridir. Biz yaralıları mı kurtaracaktım, şehitleri mi taşıyacaktım ya da bir torba un mu bulmaya çalışacaktım? Yemin ederim eve tek bir torba un getirip çocuklarımın karnının doyacağını bilsem ölüme razı olurum diyen Gazze'li annenin sesi olmak için, bu sesi dünyaya duyurmak için buradayız.